Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like tuşunu kırmayı unutmayın. Arkadaşlar, bugün oynuyoruz gördüğünüz gibi. <laughs> Görüyorsunuz değil mi? Hadi.
What a fascinating biosphere.
Bir daha arama diyeyim. Yani arama diyeyim arkadaşlar.
Got a sharp fuse.
Arkadaşlar bakın, yine bugün sizi bırakmadım he.
What a fascinating biosphere.
Evet arkadaşlar, selam arkadaşlar dedi. Gördüğünüz gibi konuşayım biraz. Ay. Ya kontrol ne alaka? Arkadaşlar. Arkadaşlar, şu an onu göstereceğim. Film. One. Evet arkadaşlar, onu yazdım mı? Kaç dakika yazmışım? 70 dakikadır yazıyorum. Evet. Bizim Allah. Selam arkadaşlar dedi ve tek hazır. Tek hazır yani, bu kadar diyor. Okuma yazma bilenler şunları falan okuyabilir. Selam arkadaşlar falan. Bu arada kulübümüze katılmayı unutmayın diyor baba. Da yani kurdum. Bizimki. Arkadaşlar, yarım saat oldu. Daha olmamış.
Sinirlendim. Ha, ha. En sevdiğim karakter ilk olarak B. B A nerede arkadaşlar? Görüyor musunuz? Ben şu an göremiyorum. Görebiliyor musunuz? Ben şu an göremiyorum <laughs> gerçekten. Ha, mesaj. Ben Yusuf Bulut'un kankası. Evet, başlayalım yazayım. Evet arkadaşlar, benim kankam, hadi başlayalım. Lafa bir saat uğraştık yani.
What a fascinating biosphere.
Boş ver. Hazır ver dedi. Ben hazır veriyorum, o yazıyor ya.
Biosphere.
Çocuk değişik. Arkadaşlar, bununla konuşarak çekelim diyorum. Çekmiyor. O yüzden böyle çektik konuşmadan. Ama onun arkadaşımla daha çok videolar gelecek. O yüzden. Sesimi pek iyi duyamıyor bilirsiniz. Kısıyorum. Benim sesimi de kısık diyorsunuz ama zaten benim ne dediğimi anlıyorsunuzdur diye gibi geliyor bana. Arkadaşlar şu an şunu keselim. Hep boş yaptığım için arkadaşlar sıkıntı yapmıyorum. Bak, bu benim vuruşum ikinci en güzel arkadaşlar ya. Bizim arkadaş çok yardım ediyor abi ya. <laughs> Ama bunun özel gücünü pek sevmiyorum. Tek donduruyor bakın. Lan bir Amber'a vuramadım ya lan. Arkadaşlar gördünüz mü? Göremediniz değil mi? Çünkü gözünüz şaşırdı. Değil mi? Ya hep boş yere gitti oğlum ya. O nasıl bir yer ya? Arkadaşlar ben çok güzel oynuyorum. Bile gördüğünüz gibi. Ben bile güzel oynuyorum mu arkadaşlar? Yoruma yazsanız abi. Merak ya. Yarabbi ya Resulallah. Bismillah, merak ettim. Ya ona niye vuruyorsun şimdi? Senin kafan ne? Benim takım arkadaşım arkadaşlar oynamayı bilmiyor. Daha yeni yükledi oyunu, tabii bilmeyecek. Ya sen bir don karşım. Bak şurada. He arkadaşlar, gördünüz mü taktiği? Çok gereksiz bir taktikti. Ama yine de olsun. Hadi onu öldürürsün ya. Ya bir uğraşma bizimle ya. Bizimki öldü mü? Yok, ben öldüm. <laughs> Arkadaşlar ikinci olmak da güzeldir. İkinci. Yağlama belki. Boşuna Aa, mesaj gelmiş. Hazır ver Bulut. Evet. Devam edelim. Evet, video alıyorum. Arkadaşlar. Evet.
Evet, bizim kuş delirdi. Duyuyorsunuz mu sesi? Sustu. Sesimi pek iyi duyamıyormuşsunuzdur bunun yüzünden. Esük. Adı onun Duman. Gri. Gösteririm. Hani profil fotoğrafımı zaten kuşu koyacağım. Duman aşkımı. Aşkımı. Profil fotoğrafım yani benim kuş. Dudu. Yani Bismillah. Şu an öldürmek istiyorum adamı. Bismillah, Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar, öldüm, yazık kafama. Bizimkinin ya kafasına da yazık. Byron adamlar 8000, 1 milyar falan. Ben ise bakalım görün. Biz ise kaç kaçacağız. Hadi boş yapma, hava atma canımın direği. Canımın direği. Canımın direği. Dıra dıra direği. Canımın direği. Dıra dıra direği. Evet arkadaşlar, duyduğum. Dumancığım biraz. Arkadaşlar. Video video değil. Video kuş dumanı. Onunla birlikte video gelsin mi? Yorumlara yazın. Gelsin diyenler yani bakacağım. Gelmek istiyorsa gelsin yani. Biraz öldürebilir beni. Çakalın öldüremez beni. Çok seviyor. Belli ediyor. Bulut diyor. Bubuş diyor. Bubuş ne bilmiyorum. Bubuş yeni kelime. Bubuş. Evet, eskiden kelime. Vabesi. Ay şu Jesse mi, Jesse mi, Jesse mi, kertenkele mi? Köpeği var ama ona köpek demeleri gerekiyor. Ho ho miau. Ho ho miau. Ho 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 miau. Ho miau. Evet, bizimki savaşıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Sporent alıyorum. Sporent'le oynuyorum. <laughs> Korktuysan kalp at. Çok saçma. Bizim gözümüz. Hey George versene borç olmaz Michael ben de oh. Evet. Hep boş yaptım. Arkadaşımın interneti leş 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 leş. Bizimkiler mez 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 mez.
Yani bir şey yiyebilirim, telif melifine bir şey istiyorum. Ya işte yorumlara yazın onun adı neyse. O yüzden şarkı tek burada çekeceğim. Aslında bir daha çekmeyeceğim. Şarkı. Benim şarkılarım hep boş oluyordu. Hiç sevmiyordunuz. Çok seviyordunuz. Ama yok oldu. Ağlamayın, ağlamayın. Arkadaşlar, ağlamak istiyorum. Neden diye sorun. Bunu açıklayabilir miyim size? Bilmiyorum. Kuşun fotoğrafı çektirmek istemiyor. Frank isteyen bir adam. Frankenstein. Arkadaşlar, videoyu burada bitireyim. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bay bay, kapatıyorum. Goodbye. Ay pardon arkadaşlar. Arkadaşlar pardon, kapatamadım.